Belediye Spor takımından Emre ile beraberiz. Tebrik ediyorum. Çok iyi bir galibiyet oldu. Neler söyleyeceksiniz Emre?
Vallahi yine çok koşan bir takıma karşı, genç arkadaşlara karşı oynadık. Elimizden geleni yaptık. Bu hafta tabii galibiyetli takımı kuvvetlendirmeyi bırakmıyoruz. Yeni transferimiz var. Dağılmış Ali Ağa Spor mu? Hepsi K S K ya da dağılan takımdan yeni transferimiz Hakan Kunter, Yiğit Narbay'ın katkılarıyla. Hakan abime de çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar.
Yeni katıldı. Çok teşekkür ediyorum.
Vallahi ben de birkaç çift laf söylemek istiyorum.
Evet Hakan, söz sende şimdi.
Bu takıma yeni katıldım. Futbolun nasıl oynandığına dair bilgi sahibi oldum bu takımda. Diğer takımda hepsi K S G'de oynarken eski takımımdaki performans düşüklükleri, ne bileyim takımımda hani bir arkadaşlık dostluğun olmaması. Bu takımda kendimi buldum. Bugün golümü attım. Eski takımıma sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum.
Gol Bilge Tuncay'a.
Golüm Bilge Tuncay'a armağan olsun. Belediye Spor diyorum.
Teşekkür ediyorum. Diğer maçlarda başarılar diliyorum.